Modifiye başlasın arkadaşlar. Evet. Beşiğimizi gördüğünüz gibi ahşap seçtik. Burada 500 işte 500 liraya aldık biz bunu İBB'den. İşte 600, 700, 800, 1000 lira ne gibi bir sürü fiyatlar çıkartıyorlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim, asansörlü bu. Kurulumu bayağı zor. Videoları var. Şöyle indirebiliyorsunuz. Bunu yaklaş biraz daha, bak bunu şöyle alta indirebilirsiniz. Yukarı çıkartabilirsiniz. Bunu istediğiniz seviyeye alabiliyorsunuz. Kurulumu ile ilgili kitapçık var ama biraz farklı, hiç tutmuyor parçalar birbirini. YouTube'daki videolarda da tutmuyor arkadaşlar. Kurulumu çok zor değil. Sadece şu parça sabit geliyor. Şu parçayı kendiniz aralarına geçirip takıyorsunuz. Şunlar da sabit geliyor. Bunlarda da bir şey yok. Ondan sonra bir altında biraz zorlandım. Alt tarafta da şu şekilde gördüğünüz gibi şu iki parça sabit. Delikleri birbirine denk getirmeniz yeterli. Bu sallanmasını durduruyor. Çok detaya girmeyeceğim. Kurulum esnasında çekemedim video. Ama zaten her şey sabit geliyor. Sadece birazcık mantıklı hareket ederseniz yapabilirsiniz. Çünkü katalog ve videolar birazcık yanıltıyor maalesef. Keşke detaylı video çekebilseydim. Bir gün uğraştım ama sonuçta yaptım. Bu birazdan tüllerini de üzerine sereceğiz. Tüllü hallerini de inşallah onunla beraber arkasına videoyu ekleyeceğim. Herkese teşekkür ederiz. İyi günler. Evet arkadaşlar, kurulum bitti. Gördüğünüz gibi her şeyle beraber. Fiyatı çok uygun. EBB'ye teşekkür ederiz. Gayet de güzel, kaliteli bir şey. İnşallah uzun süre kullanırız. Bu anne yanı beşik arkadaşlar. Daha odası gelecek, ayrı beşiği gelecek. Duvar kağıdı gelecek, perdeleri gelecek. Onlar geldikçe hepsinin bütçesiyle beraber tekrar video çekeceğim. Bunu anne yanına koyacağız. Güzel bir beşik, herkese tavsiye ederim. Gayet güzel. İçinde göster, evet. Yastığı, yorganı. Evet, içerisinde döşeği, her şeyle geliyor.